Hepinize merhaba arkadaşlar. Plase T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere Başakşehir-Beşiktaş mücadelesini yorumlayacağız arkadaşlar. Maç önünde burada muhtemel on birlerimiz var. Bunlardan gideceğiz. Maçın nasıl şekillendirebileceğini, Emre Belözoğlu'nun, e, Sergen Yalçın'ın oyununu, bunların hepsini yorumlayacağız arkadaşlar. Diyelim dilerseniz direkt muhtemel on birden başlayalım. Ardından maçın nasıl şekillendirilebileceğini orada da konuşabiliriz. İlk önce Beşiktaş'tan başlayalım. Beşiktaş bildiğiniz üzere çok eksik olan bir kadroydu. Çok eksikliği fazla olan bir takımdı ve, e, burada da baktığımız zaman Beşiktaş'ın çoğu eksiği geri döndü de diyebiliriz. Yani, e, muhtemel on birimiz bu şekilde olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Kalede Ersin, sağ bekte Rozier, stoperde Vida, Wellington, sol bekte Rıdvan, ortada Joseph, Alex Teixeira, Oğuzhan. Oğuzhan'ı da buraya yazmamın sebebi hem Pjanic'in E, tam olarak hazır olmama durumu hem de Oğuzhan'ın son Sivas mücadelesinde çok çok iyi oynaması. Ben çok çok beğenmiştim. Sağda Ghezzal, solda Larin, forvette de Michy Batshuayi'nin oynamasını bekliyoruz. Aslında bu on bir Beşiktaş'ın, e, buradaki, e, futbolcu dışında ideal on biri zaten burada görüyorsunuz. Burada ne değişebilir? Burada N'Koudou değişebilir. N'Koudou da tam olarak var yok, orada, orası da tartışılıyor. Ancak baktığımız zaman bu şekilde diyebiliriz Beşiktaş'ın muhtemel on birine. Dediğimiz gibi Beşiktaş'ın klasik oyununu bekliyorum. Ben dinlenmesi gereken oyuncular var. Özellikle altını çizmek istiyorum. Josef de Souza, Rozier gibi, e, her maç oynayan futbolcuların, e, dinlenmesi gerekiyordu. Burada da hem onlar için bir avantaj hem de geri dönen futbolcular da Beşiktaş'a çok çok avantaj sağlayacaktır. Çünkü Beşiktaş'ın tüm muhtemel on biri, yani tüm olması gereken Beşiktaş'ın ideal on biri yoktu bir ara. Gerçekten çok çok enteresan bir dönemdi. Diyelim, e, Başakşehir'e bakalım. Aslında Başakşehir tarafı çok tahmin edilebilir bir taraf değil. Çünkü Emre Belözoğlu'nun, e, hazırlık maçı yaptı. E, Kocaeli, e, Kocaeli Spor'a karşı üç bir kazanmıştı. E, ancak tabii ki Kocaeli mücadelesi, e, bizlere bu maç içerisinde çok fazla da tüyo vermeyecektir diye düşünüyorum. Ben dört bir dört bir diye düşünüyorum. dört iki üç bir de diyebilirsiniz. Çünkü Berkay'ın on numaraya, Yusuf'un da, e, Peter Zul'ün yanına geçtiği zaman dört iki üç bir oluyor. E, kalede Volkan, sağ bekte Kaysera, o da kadro dışı kalmıştı Aykut Kocaman döneminde. Geri geleceğini düşünüyorum. Duarte, Epureanu, bu arada tam olarak emin olmamakla yazıyorum bunu. Çünkü burada Yusuf Ndiyashiyeme'ye de oynayabilir, onu da söyleyeyim. Hasan Ali, Peter Jul, Berkay, Yusuf, Aleksic, Visca, Okaka on biri diye düşünüyorum ben açıkçası Başakşehir'in muhtemel on birinde. Çünkü Emre Belözoğlu'nun bize bundan önceki on maçlık Fenerbahçe'deki teknik direktörlüğünde e, aynı bu şekilde neredeyse bir oyun planı çizmişti. Burada e, altı numarada Regista tarzı, tam Jul e, Regista değil ancak Registalık görevini de yapabilecek iyi bir pasör de diyebiliriz. Çünkü burada oynayacak oyuncuların Emre Belözoğlu e, pas oyunu futbolu istiyor. Ve burada da e, en böyle ona yatkın Peter Jul. Burada Alex için skora katkısı, soluna çekip orada e, İrfan Can veya Mesut Özil, yani geçen yılki Fenerbahçe'nin son sezonunda veya son on haftasındaki e, o beklenti olabilir. Burada Visca çok iyi durur. Burada Berkay, iki, Berkay Yusuf ikilisi iyi olabilecek bir tandem değil bana göre. Ancak Başakşehir'in şu kadro yapılanmasında e, bana göre muhtemeli bu şekildedir. Forvet'i çok formda. Okaka çok formda. Duarte Epureanu ikilisinden çok beklentim yok. Yani farklı on bir de e, farklı ikili de çıkabilir. Ama beklenen on birim bu şekilde benim açıkçası diyelim. E, Başakşehir'de dediğim gibi pas oyunu, e, hızlı pas oyunu da veya tempolu pas oyunu da diyebiliriz. Ancak şu anda çok fazla tempo bekleyememeliyiz Başakşehir'de de. Emre Belözoğlu'na çok ama çok büyük bir haksızlık yapmış, yapmış oluruz, onu da söyleyeyim. Beşiktaş'ın muhtemel on birde zaten bu şekilde. Beşiktaş'ın önde oyunu, buralardaki yani defans çizgisinin bu çizginin orta saha çizgisinde çok yakın olduğu bir e, diziliş, taktik planında diyebiliriz. Taktiği bu şekilde olacaktır. Ancak dediğim gibi hem Başakşehir'in hem de Beşiktaş'ın önlem alması gereken bir mücadele olduğunu da söylemeliyiz. Çünkü e, iki takım adına da basit bir maç değil. Hatta hiç basit bir maç değil. Burada dediğim gibi Ghezzal'ların ikilisinin geri dönmesi, e, Alex Teixeira'nın tam olarak geri dönmesi, Vida Wellington'un geri dönmesi, Rosier'in olması, Rıdvan'ın olması, ikisinin de formda olması çok çok özel şeyler katıyor. Ben bu maçta e, güzel bir futbol bekliyorum açıkçası. E, iki takımın da bizi e, mutlu ettiği, açıkçası iki takımın da oyun olarak baktığımız zaman e, bir şeyler alabileceğimiz bir e, maç olacağını düşünüyorum ben diyelim. Skor tahmini de yapacak olursam ben bu maçın ya bir bir ya da iki bir e, biteceğini düşünüyorum. Beşiktaş lehine iki bir ve veya bir bir berabere biteceğini düşünüyorum. İki takımın da birbirini çok fazla da üzebileceğini düşünmüyorum açıkçası diyelim. Ama e, kazanırsa da Beşiktaş kazanır, onu da söyleyeyim, öyle düşünüyorum diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.